Selamların en güzel olan Allah selamlayan size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Buradaki Müslüman kardeşlerimiz bundan sonra evlerine götürecekleri temiz içme sularına sizlerin sayesinde daha yakından ulaşmış olacaklar. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Botangos bölgesi Rabbani köyündeyiz. Korkmaz Ailesi Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Buket Korkmaz, Yasin Korkmaz, Emirkan Korkmaz, Edanur Korkmaz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
আমিন। সবাই হাত তুলেন।
আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। আর রহমানির রহিম।
আমিন। আমিন।
মালিক ইয়াউমিদ্দিন।
আমিন।
ইয়াকা না'বুদু ওয়া ইয়াকা নাস্তাঈন।
আমিন।
ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম।
আমিন।
সিরাতাল লাযিনা আন'আমতা আলাইহিম গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ-দাল্লিন।
আমিন। আমিন। আমিন।
Türkiye, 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 Türkiye.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.